Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Real Gangster Crime oynayacağız. Bugün saat 7'de video atacaktım. Saat 7'de biraz 7'yi geçmiş. Tam 7'de video atacaktım ama atamadım. Şu an atıyorum. Şöyle start diyelim. Başlayalım. Bu sefer sizlerle birlikte şey alanına gideceğiz. Yine geçenki bölümdeki gibi o asker alanından uçak almaya gideceğiz. Böyle konumu açalım. Buram da konum bura değil ya. Nerede? Burada değil mi? Evet. Bura. Gidelim. Birkaç gün boyunca video atamayabilirim. Böyle genellikle oyun videoları atacağım. Bir tane video çekmiştim ama birleşik atılamıyormuş. İki tanesi birlikte. O yüzden o videoyu atamadım. Onda da göz jelibon tanıyor. Bakıyordum, tadına bakıyordum. Allah! Öyle. Neyse biraz reklamı bekleyelim. 1, 2, 3. Güzel. Allah. <laughs> Öyle önüme geçerse. Lan arkadan biri vurdu sanırım. Neyse. Gidelim. Şöyle yanına geçeyim. <laughs> Allah! Adamı ezdim. Bu sefer başka oyun oynuyoruz. Yine aynı oyun yapımcısının yaptığı başka bir oyun. Ay. Of.
Oy şuradan ne zıplanır ama ya. Allah. Uy. Eyvah Tufan eyvah. Hayır hayır hayır. Oha, bura nere lan? Aa, lan bu oyunu kaç yıldır oynuyorum. Buranın nere olduğunu bilmiyorum. İndirin arabadan. Belki bir açılabilen bir kapıdır. Açılmıyor mu? Açılmıyor. Şöyle bakamıyoruz mu hiç? Bakalım ya. Neyse yürüyerek gideceğiz. Buradan çıkış olur mu da? Olur olur, mis gibi olur. Burada biraz oynamak zor oluyor. Babam telefondan oynuyorum. Kendi tabletimden videoyu çekiyorum. Of. Hadi güzel bir şey. Bomba. Bomba iyidir. Bomba iyidir. Çok yakınlaştırmışım ya. Şöyle. Hadi gidiyoruz. Az kaldı. Aha geldik. Buranın asker alanında. Ben buradan çok uçak şey yaptım. Buranın asker alanında burası. Ama burada biraz daha korunaklı oluyor. Şuradan şöyle şey yapalım. Benim taktiğim genellikle şu. Hadi bismillah, koş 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 koş. Aha şimdi polisler peşimde, 3 yıldız mı? Oha. Şuradan şöyle geçiyorduk. Uy çok güzel. Şu konum yerine bir kapatayım. Kapat kapat konumu kapat konumu kapat. Hah. Kapanmıyor. Hah. Ya. Hah. Geldik. Şuraya şöyle arabayı şöyle park ediyorum.
Buradan da buranın üstüne çıkacağım. Ha, şuraya çıkılıyor. Elimizde silah olmasına gerek yok ya. Direkt alıp kaçarız uçağı. Ya motorla daha kolay oluyordu ya. Hadi oldu. Allah Allah. Zaten bir şey çıkmıyor. Göremiyorum da hiçbir şey. Para iyidir bari. İlk defa güzel bir şey çıktı. Oo, parlaklık çok kötü oldu. Hah, düzeldi. Direkt koşacağız. Şu uçağı alıp direkt koşacağız. Polis geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor değil mi daha? Gelmiyor. Geliyor sanırım. Aha, gidiyoruz. Hadi bismillah. Çok güzel. Allah, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse, bu uçakla bir şeye gitmeyi deneyeceğim. Ne denir oraya? Ben kaos çıkarttığım bir yer. Her zaman gidip. Orayı bulmaya çalışayım. Hazır direkt şuradan bakayım. Ha bak şurada. Bu ne? Bu böyle konser alanı gibi bir yer. Ha, uçaktan inince oluyormuş ancak. Şuradayken şey yapayım, polis falan ya. Oy! Çok kötü vurduk arabayı. Arabayı diyorum. Tamam tamam tamam. İn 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 şuraya. Allah. Ha, geldim. Geldim hiç şey yapmadan. Burası. Konser alanı sanırım. İçecek satıyorlar. O videonun yarısı bunlarla geçti ya.
Allah. Aa, yine parlaklık. Uf, video çekerken çok zorlanıyorum ya. Lan tamam tamam, artık istemiyorum. Videonun bir parlaklığı geliyor gidiyor. Artık yere inme vakti geldi ve nereye gidiyorsun, nereye? Şuraya. Allah, atlayacağım ha şu arabadan ha. Abi inemiyorum. İn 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 artık in. İn şu arabayı da çarp in. İn artık. Bu ne lan? Lan nasıl? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne? Yeni silah. Yeni silah mı? Abi lan bu paralıymış. Ya bir git. İstemiyorum. No, açmayacağım. Hadi gidelim gidelim. Lan tamam artık şuraya bir bas. Uf, ara sıra çok şey oluyor. Oh. Yok. Çok yoruldum. Ha bak burası benim böyle kaos çıkarttığım yer. Bu oyun diğer oyundan biraz daha iyi. Oh. Bir de GTA Vice City karakteri yaptım. Bak buna ne tekme atacağım bak. Şimdi izleyin. Of düştü. Ya parlaklık bak, videonun yarısı parlaklığın bozulmasıyla geçti. Vur şuna. Vur. Allah Allah. Şunu iyi ayarlayayım. Ne oluyor lan? Of. Allah şimdi bak reklamları kapatacağım. Bu video sanırım biraz kısa olacak.
Bak parlaklık bozulma. Bozuldu. Neyse buna uğraşmayacağım. Şu üst kattakiler çok güzel dövülüyor. Tablet. Şu parlaklığı ayarladım. Bak şimdi bu adam çok güzel düşürtüyor. Bir. Hayır, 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 hayır. Vurmadı. Oğlum kime benziyor ya? CJ? Ya oradan senin düşmen gerekiyordu aşağı. Lan dövülmüyor da. Silah çıkartacağım. Allah ya bismillah. Lan ne oluyor? Adam ne çıkarttı öyle? Of öldü. İnşallah biri bir anda dalmaz. Şöyle bunu da vurayım, para falan çıkıyor. Aha para. Öldür. Para var mı bunda? Yok mu? Yok değil mi? Evet. Şunlara bulaşmayacağım. Bunlar çok şey bir silah. Parlaklık bozuldu. O diyor. Tam bu adam da öldü. Mermi takalım şuna. Taktık mı mermi? Şunu da al. Çok kötü bozuldu parlaklık ya. Bir de aşağıda bir yere göstereceğim size. Ya zıplama tuşu. Zıplasana oğlum. Hı. Şurada date'e çıkma yeri sanırım. Ama paralı. Şurada date, VIP room yazıyor. Ama bu paralı.
Donate. 6 lira, 6 dolar. Ya göremiyorum. Allah. La göremiyorum. 6 dolar. Şöyle bakacağım. 6 dolar, 32 dolar, 66 dolar. Tabii ki de biz bir Türk olduğumuz için asla bir oyuna para vermeyeceğiz. O yüzden ben de buna vermeyeceğim. Tabii ki de babam telefondan oynadığım için asla vermeyeceğim. Buraya ha TL yazıyor. TL 6 TL, 32 TL. Hayır, bu 32 değil. Bu 67 99 kuruş. 33. Bu da 6 TL. 70 kuruş. Yok ya. Biz bir Türk milletiyiz. Asla bir oyuna para vermeyiz. Ve asla da vermem buna. İki animasyon şey yapacak. Ya onun yerine filme giderim daha iyi. Ay Allah. Tamam ya, artık video bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın da yine video gelebilir. Like atmayı unutmayın.